Merhaba Nerf severler, ben NerfPrensi ve bugün sizler için küçük, önemli ve beğenebileceğiniz bir duyurum var. Bu duyurum, bildiğiniz üzere 500 abone olduk. Eğer bilmiyorsanız Cuma gecesi Türkiye'ye göre 9-10 sıralarında 500 abone olduk. Binin yarısı ve bu çok güzel bir şey. Bu beni çok mutlu etti açıkçası. O yüzden 500 abone özelliği sizden ya da başkalarından yani gelecek kutlamaları bir video haline getireceğim ki bu kanalda sizin de bir parçanız olsun. Siz de en azından beni video önünde kutlayıp bana e-mail atın. 20 saniyeden az bir video çekip, tabii ki adaplı bir şekilde çekip nerfprensisunar@gmail.com adresine, buradaki adrese gönderebilirsiniz. Türkiye'ye göre salı akşamı çarşamba sabahına kadar vaktiniz var. Bu video cumartesi sabahı geliyor ve yani bir 3 gününüz var. Ne kadar çok kişiden gelirse o kadar iyi. Duygularınızı paylaşmanızı bekliyorum siz. Hem beni mutlu edecek hem sizin de bir videomda görsel bakımdan bir çıkışınız olacak. Her neyse, dediğim gibi işte 500 abone özel. Hepinize teşekkürler. Yakında benim kırmızı modifiyeli silahımın tanıtımı gelecek. Yani size bildirmek istedim. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben NerfPrensi. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. Şu an 504 aboneyiz. 504, 504. Acaba ne kadar hızlı büyüyeceğiz?